Akıl Zekaya Karşı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle termometreler zeka oyununu oynayacağız. Bu oyunu YouTube'da anlatan pek fazla Türkçe kaynak yok. O yüzden ben anlatma gereği duydum. Ee, bunun linkini de e, açıklamalar kısmına bırakacağım. İnternet üzerinden oynayabilirsiniz. E, kağıt kalemle oynaması biraz zor olabilir. Ama tabii ki çıktı alınıp e, kırmızı kalemle boyayarak bu oyunu oynayabilir ya da oynatabilirsiniz. Oyundaki amaç termometreleri civayla doldurmak. Ee, bildiğiniz gibi termometrelerin içinde civa maddesi vardır ve genleşme özelliğinden dolayı havanın sıcaklığını termometreyle ölçeriz. Ee, civayı kırmızıya boyarız ki daha net gözüksün. Böyle bilimsel e, bilgiler verdikten sonra oyuna başlayalım. Oyunda e, rakamları görüyoruz. Yukarıda ve e, yanlarda olan. E, diğer oyunlara benziyor. Örneğin burada bir rakam var. Hemen gösterelim. Burada bir rakam var. Yani bu şöyle dikey sütunda bir tane e, bir tane termometrenin bir parçası boyanması gerekiyor. Burada da bir yazıyor. Yine bu dikey sütunda sadece bir parçanın boyanacağı anlamına geliyor. üç yazıyor. üç parçanın boyanması gerekiyor. Burada bu şekilde de iki var. Yani bu tarafta iki parça boyanması lazım. Burada üç tane parça boyanması lazım. Zaten dört tane var. dört taneden üç tanesi boyanacak. Peki başka kural var mı hocam? Tabii ki başka bir kural var. Şöyle ki termometrelerin termometrelerin sadece aşağısından başlayarak boyayabiliyoruz. Yani termometrenin burasını boyamadan, şuradaki hazneyi boyamadan yukarıyı boyayamıyoruz. Yani ben şurayı boyamak istiyorum diyemezsiniz. Önce aşağıyı boyamanız lazım. Yuvarlak başlangıç noktasından başlamanız lazım. Yani şurada bir diyorsa gelip buradaki biri boyayamazsınız. bir diyorsa buradan başlamanız lazım. Ya buradaki parçayı boyayacaksınız ya da buradakinin hepsini boyayıp şuradaki parçayı boyamış olmanız gerekiyor. Ya da buradaki ikili termometrenin ikisini boyarsanız yine şuradaki bir parçayı boyamış oluyorsunuz. Tahtamıza şimdi bir göz atalım. Bakın şurada üç rakamını görüyoruz. Yani üç parça boyanması gerekiyor. Zaten burası dört parçalı bir termometre. dört parçalı termometrenin ortasından boyamaya başlayamayız. En baştan başlamamız lazımdı. Yani şuradan başlamamız lazım boyamaya. Burayı boyayalım. bir, iki, üç parçayı boyamış oluyoruz. üç parçayı boyamamız kesin. Dördüncü parçayı boyayamam çünkü dört yazmıyor. Hemen Bilgisayarın işaretleme aracına geçelim. Burayı boyadım. Burayı boyadım. Burayı boyadım. üç parça kesin mi? Evet kesin. Burayı boyamayacağım için şu üçü sağ tıkla tıklıyorum. Artık bu üçle işim bitti diyorum. Şimdi yukarıya bakalım. Bakın şurada bir yazıyor. Şurada bir yazıyor. Yani dikey sütunda bir tanesi boyanması lazım. E zaten bir tanesi boyanmış. Şurası boyanmış. Diğerlerini boyamayacağım. O zaman bu birle işim bitmiş. Sağ tıklıyorum. Diğerleriyle işim bittiğini göstermek için. Evet. Şimdi buraya bakalım. Burada iki yazıyor. Yani iki tane boyamam gerekiyor. Aşağı doğru iki, bir tanesi boyanmış. Bir tane daha boyamam gerekiyor. Şurayı boyayamam. Çünkü bura boyanmadan bu taraf boyanmaz. Ya burayı boyayacağım, ya şu alt kısmı, ya da şunun alt kısmını boyayacağım. İkisinden birini boyamam lazım. Burayı boyayamayacağım. Burada da şurada da bir yazıyor. Ya alt kısmı boyayacağım ya da bunun burasını boyamam gerekiyor. Ama bunun burasını zaten artık boyayamam. Çünkü burayı artık öldürdüm. Bura ölünce bunun burasını boyama imkanım kalmadı. Yani aşağıyı yok sayıyorum. O zaman buranın mecburen alt tarafını boyamam gerekecek. Yani şu kısmı boyamam gerekecek. Biri elde edebilmenin tek yolu burayı boyamam. Birle işim bitti. Artık buraları öldü, öldürdüm. Buralar artık kullanılmaz hale geldi. Tamam. E burada iki yazıyor. Bakın şurada iki yazıyor. iki tane boyamam lazım. E zaten iki tanelik bir termometrem kaldı. Bu termometrenin ikisini de boyadıktan sonra bu ikiyle işim bitti. Bakın şu artık şuradaki bir, şuradaki iki numara aşağıda zaten gerçekleşti. Şunlar artık boş. O yüzden ikinin üzerine sol tıkla burayı öldürüyorum. Gördüğünüz gibi bir tek bir kaldı. Burayı da boyadığım zaman bakın bir, iki, üç parçası boyandı. Bakın burada bir yazıyor, bir tanesi boyandı. bir yazıyor, bir tanesini boyadım. üç yazıyor, üç tanesini boyadım. iki yazıyor, iki tanesini boyadım. Ve puzzle'ı bu şekilde bitiriyoruz. Evet, yeni bir puzzle'la öğrendiklerimizi tekrar edelim. Bakalım bir yazıyor. Bakın şurada hemen oklarla gösterelim. bir yazıyor. Demek ki bir tanesi boyanacak. Bunun bir tanesini boyayabilmesi için illaki buradan, yani bu termometrelerin tamamının boyanması lazım. Yani bu bir, şuradaki birlerden herhangi birini elde edebilmem için buradan başlayarak boyamam lazım ki bir elde edeyim. Ya da buradan başlayıp sona kadar gitmem lazım ki bu biri elde edebilirim. Hangisini baştan sona kadar e, boyayabilirim? Burası bir yazıyor. Buradan buradaki termometreyi baştan sona kadar boyarsam üç tane boyamış olurum. O yüzden bu bir olmaz. Şuradaki bir, şuradakinin sonuncuyu yapabilmem için ta baştan sona kadar boyamam gerekir. Buradaki de olmaz. Şu üçü yapabilir miyim? Evet, üçü yaparsam sona kadar gelirim ve bunu boyamış olurum. iki de de aynı şekilde olabilir. Buradaki birleri düşünemem. Kesin olan yerleri düşünelim. Evet, şimdi tahtamıza bakalım. Şurada hemen şurayı gösterelim.
iki yazıyor. Burada da üç yazıyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi eğer ben burayı şuradaki üçlü yeri boyarsam buradaki üç sayısını elde ederim. Ama hadi burada bir tane bir varsa. Burada bir tane bir varsa buradaki üçünü değil de ikisini boyamam gerekir. Peki buradaki üçüncü, yani şu termometrenin üçüncüsüne, burası birinci kısım, burası ikinci kısım, burası da üçüncü kısım. Üçüncü kısma kadar ulaşabiliyor muyum? Üçüncü kısma kadar ulaşamam çünkü bakın burada iki yazıyor. Eğer ben buradaki termometreyi, şuradaki termometreyi üçüne kadar boyarsam burayı yanlış yapmış olurum. üç tane değil iki tane olması gerekir. O yüzden burası mecburen ikiye kadar gelebilir. Eğer burasıysa. Burası ise ikiye kadar gelebilir. ikiye kadar gelebileceği için buradaki üçün, buradaki üçün, buradaki kutuyu kullanması olanaksız. E, o zaman geriye burası kalıyor. Bakın şurası zaten üç bölmeden oluşan bir termometre. O zaman ilk başlayacağımız yer bu üç noktası. Bu üç noktasının şu termometresi üç parçadan oluşuyor. O zaman bunu bitirmiş oluyoruz. Bu sırayı bitirdik. Şimdi şuraya bakalım. Artık zaten kolaylıkla bitti. Bir tek bir tanesi bitirmek bu kolay versiyonu zaten. bir diyor. E bir tanesi var. İşte burada bir tanesi yapılmış. Kesin. O zaman diğer yerler ölü. Buralar ölecek. Burada da aynı şekilde bir var. Bir tanesi yapılmış. O zaman buralar ölecek. Ölecek tabirini kullanıyorum. Hani yok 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 olacak. Artık buralar bir daha e, işaretlenemeyecek. O yüzden ölecek kavramını kullanıyorum. Genellikle oyunlarda da bu kavramı kullanmayı tercih ediyorum açıkçası. Evet. Şimdi burada iki yazıyor. Bakın iki yazıyor. E zaten ikinin olabileceği tek yer buralar kaldı. Burası olmak zorunda. Başka seçenek yok. Evet, tahtamızı temizleyelim. Daha net gözüksün. Buralar öldü. Buralar öldü. Burada ikisini işaretledik. Bu gitti. Şimdi geldik buralara. üç diyor. bir, iki tanesi var. Ya burası ya burası. İşaretlenmesi lazım. Burada da iki var. Buradan iki tanesini birden işaretlemesi lazım. Evet, devam edelim. Şimdi burası üç. Burası üç. iki tanesi var, bir tanesi eksik. Şuraları açalım. Videoda bir duraklama oldu. Burayı bitirmiştik. Burayı bitirmiştik. Buraları bitirmiştik. üç ile iki kaldı. Evet, şimdi ben burada bir ya bu bir kısmını Ya da bu bir kısmını işaretlemem lazım. Burada da bir var. Ya bu bir kısmını bu, bu kısmı işaretleyemem. Bu kısmı işaretlersem yukarıdaki ikiyi bozmuş olurum. O zaman buradaki biri işaretlemem. Yukarısı da üç oldu. Burayı kapatmam lazım. Buralar kapalı. Bu şekilde oyunu bitirmiş olduk. üç tane var. bir tane var. bir tane var. üç tane var. iki tane var. bir tane var. bir tane var. Bu şekilde oyun bitiyor. Daha fazla uzatmayalım. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Termometreler oyunu bu şekilde oynanıyor. Başka oyunlara benziyor mu? Benziyor. Şekil yapmışlar sadece. Bilgisayarda oynamak isterseniz linkini aşağı bırakıyorum.